Evet. Bazen keşke köpek olsaydım diyorum. Bir öpücük ver.
Burada tek işimiz var et taşımak.
Hey, Rocky'den iyi et taşıyacak adam bulamazsın.
Hey, bunun yanında kesin böyle...
En aygırı lakabıyla tanınıyor. Ama dövüş stili ve neler yaptığı konusuna gelince bunlar her zamanki gibi esrarını koruyor sayın seyirciler. Rocky Balboa bütün...
Hey Adrian, neredesin?
Paulie?
E, onun da senin gibi olmasını istiyorum Adrian. Anladın mı?
Senin gibi olsun.
Yok yok, senin gibi olsun.
Senin gibi.
Yok yok, senin gibi.
Senin gibi.
Hayır Adrian. Boşan.
Sakin ol yeter.
Selamik.
Koş yoksa kafanı kıracağım. Nerelerdeydin? Aklımı kaçırdım, bu gece burada dövüşeceğini unuttun mu yoksa?
Ama geldim işte.
Hatırladın mı sonunda ha? Hemen giyin, tamam mı?
Stu bu maç hakkında bir
Hazırım.
Tamam, ben hazırım.
Evet, ben de hazırım.
Çuvalladım mı?
Bu daha bir ısınma vuruşuydu. Bundan sonrası önemli. Şimdi en iyi atışını bek...
Hayvanat bahçesinde ne yapacağız?
Ha evet. Ben hayvanat bahçelerini çok severim. Özellikle de kar yağdığı zaman. O zaman bana her şey...
Rocky'nin hata!
Solunu kullan!
Müthiş sollar! Ayağını yerden kesiyor Rocky!
Çünkü, çünkü burası Tanrı'nın evi. Ama senin elinden çok şey gelebilir. Çok daha iyisin, çok iyisin.